Şeyi önleyecektir. Aşılanmış bir kişi Covid-19 enfeksiyona yakalansa bile bunu çok büyük bir ihtimalle hafif geçirecektir. Yani belki bize gelmesine bile gerek kalmayacaktır.
Günlük vaka sayıları yeniden tırmanıyor. En çok merak edilenlerden biri artışın hastanelere nasıl yansıdığı. Salgının başladığı dönemde inşa edilen Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi'nin verileri durumu net bir şekilde gösteriyor. Burada kısa süre öncesine kadar 70 yatan hasta, 22 de yoğun bakımda tutulan hasta vardı.
Şu anda 180 civarında bir yatan hastamız var. Ayrıyeten de 30 civarında da bir yoğun bakım hastamız var. Bu hastaların varyantlarına baktığımız zaman yaklaşık 1/6, 1/7 oranında delta varyantı olduğunu görüyoruz.
Bayram sonrasında sayının daha da artmasından endişe ediliyor.
Yaşadığımız bayramdan dolayı herkes tüm önlemleri bıraktığı için bir artış olacaktır. Ama tabii delta'da da artış olur. Diğer normal tiplerinde de artış olacaktır.
Türkiye'de tüm hastanelerde bayram tatili boyunca gece 24'e kadar aşılama devam etti. Biz şu anda Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi'ndeyiz. Buraya da çok sayıda vatandaş erken saatlerden itibaren aşı olmak üzere gelmeye devam ediyor.
Hastaneye yatacak kadar ağır hasta olanların büyük çoğunluğu aşılanmayan kişiler.
Aşı biliyorsunuz 18. yüzyılda bulunmuş bir keşif. En fazla hayat kurtaran bir keşif, bir buluş. Yani biz 21. yüzyıla gelmişiz, hala bunu tartışıyoruz. Dünya yuvarlak mı, dikdörtgen mi, kare mi, düz mü tartışmasını yapmak gibi bir şey. Tabii ki aşı olanlar çok daha rahat atlatacaktır. Aşı olmayanlar daha farklı olacak. Yani bu tabii ki negatif yönde.
Koronavirüsün Delta